Son zamanlarda arkadaşlarım çok fazla çalıştığımı, sürekli kitap okuduğumu, onlarla hiç oyun oynamadığımı söylüyorlar. Ama ben böyle çok mutluyum. Okumayı, araştırmayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Bu hafta deniz atlarıyla ilgili araştırmalar yapıyorum mesela. Deniz atları hangi oyunları oynuyorlar, ne yiyorlar, nerelerde yaşıyorlar? Yeni şeyler öğrenmek çok eğlenceli.
Biba! Biba! Çık dışarı oynayalım Biba.
Hı? Hı. Gelemem Çupa. Birazdan tarım kulübüne gideceğim.
Hmm, işte bu çok şaşırtıcı Biba. Demek okumak ve çalışmak dışında da bir şeyler yapabiliyorsun.
Çok vaktim yok Çupa. Sonra görüşürüz.
Ne kadar sonra Biba? Yüz yıl sonra mı? Bir saat sonra mı?
Bilmiyorum Çupa. Sonra görüşürüz. Yani bir ara.
Hmm.
Şimdi tarım zamanı. Azıcık toprakla oynayayım. Hop.
Biba!
Hı? Aa, aa.
Demek sonunda çalışmanı bitirdin.
Hı? Evet, biraz ara verdim.
Çok güzel. Hadi gel öyleyse oynayalım. Kaykaya binelim.
Hmm, benim şimdi tarım kulübünün çalışmalarına katılmam gerekiyor Tuti. Sonra oynasak olur mu?
Ne kadar sonra Biba?
İşim bittikten sonra. Görüşürüz Tuti.
Ha?
Sen de ikna edemedin.
Aa! Sonra dedi.
Hep sonra diyor. Sonra.
Ha?
Çalışması, okuması, sürekli bir şeyleri araştırması çok güzel. Ama arada bizimle de oynasaydı daha güzel olurdu.
Hı hı.
Aa! Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ha?
Biba'yı bizimle de vakit geçirmesi için nasıl ikna edeceğimizi biliyorum.
Nasılmış?
Dinleyin.
Oy Biba!
Ah, Taka Hamsi. Merhaba, sen de mi buradaydın?
Evet de uzun zamandır göremiyordum seni. Kulübe katıldığını duyunca ben de koştum geldim. Dedim Biba ile iki laf edeyim, azıcık hasret gidereyim de.
Hı? İyi yapmışsın Taka Hamsi. Ben de seni özlemiştim.
Oy, bitirdin mi çalışmalarını Biba? Nasıl gidiyor araştırmaların?
Ha?
Hı?
Aa, aa, aa.
Ne oldu Biba?
Bir deniz atı.
Oy, hiç böylesini görmemiştim de. Çok değişik bir deniz atı bu da.
Haklısın Taka Hamsi. Bu sularda görmeye alışık değiliz bu deniz atlarını.
Oy, nereye gidiyorsun da? Ne güzel konuşup sohbet ediyorduk.
Sonra Taka Hamsi, sonra.
Sonra. Peki öyle olsun da.
Aa, bir deniz atı sürüsü. Top oynuyorlar.
Biba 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 biba. Biba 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 biba.
Biba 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 biba, biraz dışarı çıksana. Biba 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 biba, benimle oynasana. Biba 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 biba, çok üzülürsün sonra. Biba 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 biba, çok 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 sonra. Her şey yerinde, her şey zamanında güzel. Kaçırma o anı, günler şıp diye geçer. Her şey yerinde, her şey zamanında güzel. Kaçırma o anı, günler şıp diye geçer. Biba biba biba, biraz dışarı çıksana. Biba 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 biba, benimle oynasana. Biba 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 biba, çok üzülürsün sonra. Biba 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 biba, çok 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 sonra.